Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ben bir buçuk yıl falan önce video atmayı bırakmıştım. Bir, bir buçuk yıl oldu yani video atmalı. Sonra tüm videolarımı sildim. Sonra en baştan ne hissettirir yapacaktım ama yapmadım. Yani adımı değiştiriyorum sürekli. Bunu biliyorsunuz. Ben Brawler Yaman bu arada. Yani şey yapmayın. Eski Brawler Yaman tabii. Artık Panter Bey'im. Evet arkadaşlar. Şimdi size YouTube kanalımı göstereceğim. Hala abone olmak üzereyim. Yani buradan abone olurken çıkın arkadaşlar. Burada hiç daha hiçbir şey yapmayacağım. Bunu söyleyeyim. Adımı, karakteri falan değiştirip değiştirdim ben bırakmayın. O öylesine. Şimdi buraya gelip ne yazıyorsunuz biliyor musunuz büyük harflerle? Buraya PANTER Bey yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle bir sonuç çıkarsa ilk çıkan sonuç bakın şu. Bu. Tamam mı? Abone olun arkadaşlar. Bakın zaten kırk dokuz aboneyim. Lütfen abone olun. Çünkü bu kanalı artık unutun. Ben burada kanalda artık yokum. Arkadaşlar. O yüzden bu kanala abone olun. Buradan videolar devam edecek. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.